Karşıda beklemeniz şeklinde değil. Basın açıklaması yapılacak. Basın açıklamasından sonra da demokratik olarak hakkınızı savunduktan sonra dağılacaksınız inşallah.
Şirket tarafından ÇKS temel alınarak elektrik abonesi bulunmadığı veya sulama birlikleri tarafından arazilerini sulayan çiftçilerin kaçak, usulsüz enerji kullandıkları tespiti yasal olmayıp usulsüzce çiftçilere elektrik faturalarını göndermişlerdir. Yine DEDAŞ tarafından elektrik abonesi olan çiftçilere gönderilen mısır ve pamuk üretimi için dekar başına 280 TL ile 380 TL, buğday için de 85 TL ile 100 TL gibi astronomik fiyatları tespit edilmiş. Yapılan bu tespitlerin neye dayandırılarak çıkarıldığı çiftçiler tarafından bilinmemektedir.
Ben size kesinlikle müdahalede bulunmak istemiyorum. Sizinle karşı karşıya gelmek benim en son istediğim şey. Sizden ricam yolu açın.
Şimdi komisyon kurulacak. Bakın ambulans geçiyor, yol açsınlar. Evet sayın vatandaşlar, lütfen, lütfen rica ediyorum sizden. Şu araçların gitmesini sağlayın, yolu açın.